Kardeşler, Allah Celle Celaluhu Fatır Suresi dördüncü ayette eğer seni yalanlıyorlarsa üzülme. Senden önceki peygamberler de yalanlanmıştı. Bütün işler ancak Allah'a döndürülür. Yani sen bu yalanlanma konusunda ilk değilsin. Musa'ya da İbrahim, İshak, Nuh'a ve diğer peygamberlere de iftira ettiler. Buna rağmen ümitsizliğe düşme, unutma ki neticede bütün işler Allah'a dönecektir. Sana isyan edenler de, seni yalanlayanlar da Allah'ın huzuruna bir gün gelecekler, sen de geleceksin. yirmi birinci asırda peygamberimize yapılan iftiralar, yalanlar aynen bize de yapılıyor ve yapılacaktır. Bunların bir kısmı doğrudan hakaret ve yalanlamada bulunur ve Kur'an'ın Allah'ın kitabı, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın da peygamber olmadığını söyleyeceklerdir. Bir kısmı da dolaylı yoldan saldıracaklardır ve diyeceklerdir ki, evet Kur'an Allah'ın kitabıdır ve peygambere inmiştir ama zamanla ilgilidir. Sırf o zaman için ve Araplar için inmiştir diyecekler. Bunlar da dolaylı kafirliktir.